Birini mi bekliyordunuz?
Yo.
Nereden bulabilirim dedim sana.
Ben ne bileyim oğlum.
Aa. Zeynep. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Annenle karşılaştım. Burada olduğunuzu söyledi.
İyi etmişsin. Gel. Geç şöyle.
Hem belki sizin yanınızda Kuzey de yüzüme bakar dedim.
Ya Zeynep, biliyorsun seninle bilgisi yok. Aha. Dur dur avukat arıyor. Boşanma için gün alındı herhalde.
Hadi inşallah.
Efendim hocam.
Bizi Kuzey'le biraz yalnız bırakır mısın?
Nasıl?
Öyle işte. Kuzey'le konuşmam lazım. Çok önemli. Lütfen Cemre.
Evet tamam hocam. Eyvallah. Ali nerede?
Tuvalette.
Ha gel gel. Gel. Oğlum gözümüz aydın. <laughs> yedi Mart'ta boşanıyorum.
Vay kardeşim süper.
Eyvallah.
Hayırlı olsun. Bir şey içer misin Zeynep?
Çay varsa içerim.
Yok ama demlerim iki dakikada. Sen Kuzey?
Ha?
Bir şey içer misin?
Olur.
Ali çaydanlık nerede?
Yatağımda.
<laughs>
Nerede olacak mutfakta?
Bir gösterir misin o zaman?
Ha. Sen bıraksaydın ben yapardım ya.
Yok gerek yok, ben yapıyorum işte.
Dün babamla sıkı kavga ettik.
Hayırdır? Benim yüzümden mi?
Sana haksızlık yaptığı için.
Bak yapma böyle şeyler. Duydun mu? Benim yüzümden kimseyle aranı bozma.
Neden?
Yani çünkü
Böyle olmamıza dayanamıyorum.
Zeynep olması gerektiği gibi her şey.
Hayır değil. Bana karşı çok uzaksın. Aramızda bir şey yaşanmayacaksa bile bana karşı uzak durmanı istemiyorum. Sizi kıskanıyorum.
Ne? Kimi?
Cemre'yi, Ali'yi.
Bence Zeynep boşuna uğraşıyor Kuzey'le konuşmak için.
Niye?
Ne bileyim. Bana öyle geliyor.
Engeller kalkıyor artık. Birbirlerine de aşıklar.
Kim aşık? Kuzey mi?
Bana öyle geliyor.
Ortada aşk maşk yok bence.
Ben bugün buraya sadece seni görmek için geldim. Yakında boşanıyorsun da.
İnşallah.
Aramızdaki tek engel bu değil mi zaten?
Sakar Cemre, Sakar Cemre.
Pardon, pardon. Demlik kaydı elimden.
Yani bak. Ya vallahi ne, ne diyeceğimi ne bilemiyorum yani sana. Ama sen en başından beri çok nettin. Çok açıktın.
Ama sen değilsin.
Ya önce şu bulutlar bir ortadan kalksın. Sonra önümüzü görelim.
Boşanayım ondan sonra mı diyorsun?
Yok zaten ben boşandım gitti yani o, o, o iş kafamda da bitti yani. Onunla bir sıkıntı yok. O mesele bitti yani. Ondan dolayı onunla bir alakası yok da.
Ya bak benim canım sıkkın bu aralar biraz. Yani bir takım durumlar var. Öyle karışık yani.
Ben anlamıyorum gerçekten.
Ya benim şimdi de gitmem lazım. Evde bazı durumlar var. Çok karışık. Gerçekten. Çocuklar.
Nereye oğlum?
Eve gideceğim. Güney'le bir meselemiz var da. Geç olmadan onu halledeyim.
İyi peki.
Hadi eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi eyvallah. Görüşürüz kardeşim.
Sen çok şey yapma. Canı sıkkın bu aralar. Üstüne alınma yani.